Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir tarot falı açılımıyla. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonuna basmanız yeterli olacaktır tabii ki de arkadaşlar. Her daim söylüyorum size. Her açılımım bir kolektif açılımıdır. Kişiye özel bakmıyorum. Kanalımın ismi olduğu gibi fala inanmayın ama falsız da kalmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler ediyorum. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Başlayalım. Arkadaşlar yakın geçmişinizde çok acı ızdırap çekmişsiniz bazı konular hakkında. Hele ki bir kişiyle alakalı bir konuyla çok eziyet çekmişsiniz ama Allah'ın izniyle inşallah her şey yakın gelecekte düzelecektir derim ama şu anda da bir ayrılık safhasındasınız arkadaşlar. Sevdiğiniz bir kişiyle iyi şeyler yaşamıyorsunuz ve bu sizi bayağı bir düşündürüyor arkadaşlar. Elinizdeki imkanları, fırsatları tanımak adına biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Yani isterseniz şu anki durumunuzda kalkışırsanız bazı yapmak istediğiniz şeyleri bilin ki yani başarısız olacaksınız. Onun için bir müddet daha sabretmenizi istiyorum ki O kişiyle aranızı denklemeniz gerekiyor. Yani bir türlü orta noktaya varamıyorsunuz. Yol ayrımında kalıyorsunuz o kişiyle. Şu anki durumunuzda baktığımda sevdiğiniz bir kişi yüzünden eziyet çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu da tabii ki de kan bağı olan biri. İstemiş olduğunuz, gerçekleşmesini istemiş olduğunuz maddiyatla alakalı olayları bence biraz daha zamana bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu aralar pek hayırlı olmayabilir. İleriki dönemde biraz daha böyle bir şeyleri nasıl diyeyim, bazı insanların üzerine yıkabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben başlattım o devam etsin der gibi. Ama gayet de dikkatli olmanız gerekiyor. Bir nasıl diyeyim, tatsız bir olaydan sonra, yani hani bir söz vardır ya, her gecenin bir sabahı vardır diye. Öyle bir olay yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve ondan sonra o kişiyle barışacaksınız. Mutluluk, huzur bekliyor sizi iki vakte kadar. Bu burada şu anki durumumuzda bahsettiğim kişiyle alakalı bu. Orta noktayı bulacaksınız ve mutluluğa, huzura kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Ama zamana ihtiyacınız var. İkili bir zaman. O ayın ikisi, 12'si, 22'si olabilir. 20'li bir zaman olabilir. Ama en geç 2 aya kadar bazı şeyler böyle daha bir yoluna girebilir. Ama sadece nasıl diyeyim, zamana bırakmanız gerekiyor bazı şeyleri. Üzerine üzerine gitmeyin. Her ne oluyorsa başınıza ne geliyorsa şu aralar arkadaşlar, biraz zamana bırakın diyeceğim. Üzerine gitmeyin bazı olayların. Yani olmuyorsa zorlamayın. Demek ki takdir ilahi, adalet yerini bulacak bazı konular hakkında ve o zaman o yolunuz açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü tarot falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.